Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta e, diğer Türk devletleri ve topluluklarını işleyeceğiz ve Türk devletlerini tamamlamış olacağız. Burada e, varlıklarını kısa bir sürede olsa e, ortaya çıkartan, sürdüren e, küçük Türk topluluklarından bahsedeceğiz. Onun için başlığımız diğer Türk devletleri. Çünkü büyük e, Türk, büyük Türk devletlerinden bahsetmiştik. İşte Asya Hunları olsun, Göktürkler olsun, Uygurlar olsun, Avrupa Hun Devleti olsun. Ve bunların dışında belirli dönem varlıklarını sürdüren, daha sonra da ortadan kalkan diğer Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Ve e, Türk tarihini bitirmiş olacağız diyebiliriz. Aslında genel olarak e, ünitelerimiz sonlanmıştır. Bir bu konu kalmıştı. E, bu konuyu da tamamladıktan sonra aslında ünitelerimiz sona erecek. E, bu süreçten sonra tekrar olsun diye belirli konuların videolarını çekmeye devam edeceğim. Öncelikle e, diğer Türk devletlerinden Avarlarla başlayalım. Avarlar diğer isim olarak Huan Huan olarak tarihte geçiyor. Çinliler kendi kaynaklarında bu devlet hakkında bu isimle geçiriyorlar. E, bu dönemde Göktürkler beş yüz elli iki yılında Avarlara son verince onlar da e, batıya doğru, yani Avrupa'ya doğru göç etmeye başlayacaklar. Ve Balkan bölgesinde Macaristan'ı merkez olarak seçip bir devlet kuracaklar. E, bu süreçte e, Rusların tabii kökenleri Slav'dır Rusların. E, buradan göç etmesine, Balkanlara doğru ilerlemesine yol açacaklar bu göç esnasında ve Balkanların Slavlaşmasında da etkili olacaklardır diyebiliriz. E, o dönemde e, İstanbul'da biliyorsunuz Bizans, yani Doğu Roma İmparatorluğu bulunuyordu. E, Bizans'la mücadele ediyorlar. Hatta başarılı oluyorlar. Vergiye bağlıyorlar onları. Ve e, Sasanilerle birleşerek İstanbul'u almak için kuşatıyorlar. Tabii ki başarılı olamıyorlar ama tarihte İstanbul'u kuşatan ilk Türk kavmi olarak isimlerini yazdıracaklar. Arkasından e, Slavlar ve Germenlerle iyi ilişki kurdukları için, hani zaten Balkanlar civarındalar. E, üst tarafı Avrupa. E, tabii ki ağırlıklı olarak orada Hristiyanlık e, yaygın. Ve kendileri de etkilenerek Hristiyanlığı benimseyecekler ve kendi Türk benliklerini, kültürlerini kaybedecekler. bin sekiz yüz beş yılında da Franklar tarafından yıkılacaklar.
E, burada e, Avarların genel olarak Türk tarihine katkıları, dediğimiz gibi İstanbul'u kuşatan Türk kavmi olmaları, Balkanların Slavlaşmasını, e, Slavlaşmasına neden olmaları ve tabii ki de diğer Avrupa'ya giden Türk devletleri gibi Türk kültürünü de Avrupa'ya yaymaları adına Türk e, dünya tarihinde bu şekilde önem arz etmektedir Avarlar. E, diğer devlet Bulgarlar. E, Bulgarlar ise göç ettikleri yere göre e, ikiye bölünüp isimlendirilecekler. Tuna tarafına gidenlere Tuna e, Bulgarları, İtil Volga nehrine göç edenlere de e, İtil Bulgarları denilecek. E, burada e, Batı Hunları ve Oğuz Türklerinin karışmasıyla Bulgarlar oluşuyor. Bu karışımın e, ismi zaten Bulgar'dır. Yani karışmak anlamında kullanılır Bulgarlar. E, bu anlamda e, daha sonra e, Göktürkler Avar hakimiyetine son verdikten sonra Bulgarlar serbest kalacak ve Karadeniz'in kuzeyinde büyük bir Bulgar devleti kuracaklar. Daha sonra kurucusu Kubrat öldükten sonra devlet e, ikiye ayrılacak. E, göç etme sonucuna göre. Dediğim gibi Tuna Nehri'ne gidenler Tuna Bulgar Devleti'ni kuracak. İtil Volga Nehri'ne gidenler de İtil Bulgar Devleti'ni kuracaklar. Bu iki ayrışan devletten bahsedecek olursak Tuna Bulgar Devleti e, Bulgaristan'daki Tuna Nehri etrafında birleşip dediğimiz gibi Tuna Devleti'ni, Tuna Bulgar Devleti'ni kuruyor. E, burada da Avarlar gibi Tuna Bulgar Devleti de Bizans'ı yani İstanbul'u kuşatacaklar. Bu anlamda biz ne diyeceğiz? Avarlardan sonra Bizans yani İstanbul'u kuşatan ikinci Türk kavmidir diyeceğiz. Tuna Bulgarları da e, Slavlaşarak, Hristiyanlaşarak Türklük özelliklerini kaybedecekler. Biz buna tarihte asimile olmak diyeceğiz. İtil Volga e, Bulgarları ise dediğim gibi İtil Volga kıyılarına yerleşip burada devlet kuracaklar. E, İtil Volga Bulgar Devleti e, diğer Bulgar Devleti'ne e, nazaran farklı bir inanç sistemi kuracaklar. Hristiyanlığı kabul etmeyecekler ve onuncu yüzyılda Müslümanlığı kabul edecekler. E, bu tabi tarihte e, bazı tarihçiler tarafından İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu olarak da tarihte e, geçtiğini söyleyebiliriz. E, daha sonraki süreçte bin iki yüz otuz altı yıllarında Moğol egemenlik, egemenliğine girecekler ve daha sonra e, günümüzde Kazan Türkleri adı altında yaşamlarını sürdürecekler. Yani Kazan Türkleri deyince aklınıza e, İtil Bulgar Devleti gelebilir. Günümüzde Kazan Türkleri ismi kullanılıyor. İtil Bulgarların Tuna Bulgarların aksine tabii ki Müslümanlığı kabul ettikleri için Türk kimliğini korumaları ve e, asimile olmamaları adına bir farklılık gösterdiğini düşünebiliriz. Hazarlara baktığımız zaman Hazarların da e, diğer boylara göre farklılıkları ilk, ilk defa yaptığı şeyler olacak. Hazarlar e, Kuzey Karadeniz ve Kafkaslar arasındaki bölgede daha önce tabii Göktürk Devleti vardı. Onun yıkılmasıyla özgür olacaklar ve Hazar <clears throat> krallığını, kağanlığını kuracaklar. Hazarların en büyük özelliği e, Yahudiliği benimsemeleri. Türk dünyasında e, daha önce böyle bir şey yaşanmadı ve yaşanmayacaktı. E, ilk defa Yahudiliği benimseyen Türk devleti olarak tarihe adlarını yazdıracaklar. Tabii e, halk arasında daha başka inançlarını sürdüren devletler var. E, fakat Hazarlar hiçbir şekilde o, o e, halkının farklı inançta olmasına rağmen e, hiçbir şekilde e, etkilemeyecek, inançlarına karışmayacak ve onların kendi inançlarını hoşgörü ortamı içerisinde gerçekleştirmesini sağlayacak. E, bu anlamda da e, bu durum inançların farklılığından ve çeşitliliğinden dolayı e, yargılama sürecine bile e, sirayet etmişti. E, bu kişiler e, inanç içerisindeki temsilcilerini bir araya toplayıp yedi kişilik bir hakimler kurulu bile oluşturabilmiş. Bu ne demek oluyor? Aslında bu hoşgörünün, farklı düşünceye saygının göstergesidir diyebiliriz. E, Hazarların hakim olduğu o dönemdeki bu hoşgörü dönemi e, bizzat o döneme ismini vermiştir. Ve Hazar Barış Çağı olarak da o dönem e, adlandırılmıştır Hazarlar döneminde. Bütün bu inançlara saygılı olmasından dolayı. E, Hazarların yaptığı en önemli şeylerden birisi de Hazreti Osman döneminde e, ilk defa e, Müslümanlarla e, Araplar savaş gerçekleştirecek ve Hazarlar Hazreti Osman'la savaşı gerçekleştireceği için Müslüman devletle Türk devlet ilk defa tarihte karşı karşıya gelecek. İşte biz bu duruma e, ismi Belencer Savaşı, Müslümanlar Araplarla Türkler arasında yapılan ilk savaş olarak geçecek ve ilk savaşan da Hazar Türkleridir diyebiliriz. Daha sonraki süreçlerde e, Peçenekler sürekli Hazarlarla mücadele ediyor. Zayıflattıktan sonra da zaten Ruslar Hazar Türklerini e, ortadan kaldıracaklar.
Macarlara baktığımız zaman Macarlar işte zaten bildiğiniz gibi bu göçler sırasıyla e, kavimler birbirini iterek göçe zorluyor. Bu dönemde de Peçenekler Macarları göçe zorluyor. Macarlar Ural-İtil bölgesinden batıya doğru göç etme sürecine giriyorlar. E, Macarlar Oğuzların bir kolu e, ve Oğuzlarla e, Finlerin karışmasıyla Macar kavmi ortaya çıkacak. Macarlar tabii ki de Avrupa'ya, yani batıya doğru ilerledikten sonra yine onuncu yüzyıllarda Hristiyanlığı kabul edecekler. Hristiyanlığı kabul etmek ne demek? İnanç demek e, arkadaşlar. Aynı zamanda o inancın getirdiği bütün kültürel yapıyı da kabul etmek demek. Böyle olunca Macarlar da e, Hristiyanlığı kabul ederek Türk benliklerini, Türk özelliğini kaybedecek ve biz buna asimile olmak diyeceğiz. Macarlar asimile olmuştur. Macarların tarihte yaptığı iki önemli şey var. Ee, birincisi Almanların doğuya doğru yayılmasını engelleyerek Balkanlardaki Slavların Almanlaşmasını önlüyorlar. Yani büyük bir Cermen İmparatorluğu kurulmasını engelleyecekler. İkinci olarak da Avrupa'ya Türk kültürünün yayılmasını sağlayacaklar. Yani zaten e, Avrupa'ya giden Türk devletleri, Avrupa Hun Devleti olsun, Bulgarlar olsun, Macarlar olsun, kendi Türklük özelliklerini oraya yansıtmışlardır diyebiliriz. Peçenekler, e, Peçenekler Karadeniz'in kuzeyinde Volga ve Tuna nehirleri arasındaki bölgeye yerleşen bir Oğuz boyuydu. E, Peçeneklere baktığımız zaman çok fazla büyüyememişlerdir ve gelişememişlerdir. Yani küçük bir boy ve oymak halinde yaşamışlardır ve biz buna ne diyeceğiz? Teşkilatlı bir devlet olamamıştır diyeceğiz. Bunun devamında bu dönemde Kiev Prensliğini yenerek, şu an Kiev Ukrayna'nın şehri, o dönemde e, Kiev Prensliği olarak devam ediyor o bölgede. Ve bu prensliği yendikten sonra Rusların Karadeniz'e inmesini engelleyecekler. Peçeneklerin yaptığı en önemli şeylerden birisi tabii ki Edirne ve Trakya'nın Marmara kıyılarına kadar olan topraklarını Bizanslardan alacaklar. Daha sonra çocuklar bin yetmiş bir yılında biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'yla e, Selçuklularla Bizanslar savaşacak. Bu dönemde Peçenekler normalde Bizans ordusunun yanında savaşa katılıyor. Fakat Peçenekler tabii ki de karşı tarafta Türk olduğu için e, Daha sonra bir manevrayla, bir taktik değişikliğiyle Türk ordusuna katılacak. Savaş esnasında Selçuklu ordusuna katılacak ve bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Bizansların e, yenilgiye uğratılmasında katkısı olacaktır diyebiliriz. E, bu dönemde Peçenekler e, Çaka Bey'le, biliyorsunuz Çaka Beyliği ilk Türk denizci beyliği, onunla bir birleşerek İstanbul'u kuşatmak istiyorlar. E, fakat tabii ki de gerçekleştiremeyecekler. E, Bizans yine bir Türk topluluğu olan Kıpçakları Peçenekler üzerine saldırtacak ve Peçeneklerin dağılmasına sebep olacak. E, bu süreçte e, arkadaşlar e, hani Hristiyan devletlerin Türk devletleriyle işbirliği yapması çok garipsenmemeli. Çünkü herkes e, kendi beyliği altında diğer Türk beyliklerini birleştirmek istiyor. Zayıf olduğu zaman da güçlü bir devletten yardım alıyor. Bu anlamda Türk boyları arasında e, homojen bir durum yok. Yani hepsi birbirini desteklemiyor. Tabii ki hep bir mücadele var. Yeri geldiği zaman Bizans'la da e, bir güç birliği yapabiliyorlar. E, mesela burada da Kıpçaklar Bizanslara, Peçenekleri ortadan kaldırmak için yardımcı oluyor. Kıpçaklara baktığımız zaman e, biliyorsunuz Moğollar Orta Asya'daki en önemli güç o dönemde e, on birinci ve on ikinci yüzyıllarda. E, Moğollar Kıpçakları baskı altında tutarak Avrupa'ya e, ve Balkanlara göç etmesine sebep olacaklar. Ve e, burada Kıpçaklar Peçeneklerle birlikte hareket edip Rusların Karadeniz'e inmesini engelleyecekler. Bu anlamda önemli bir etki bu. E, tabii ki Kıpçakların e, en önemli meselesi tarihe kalan Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Dede Korkut hikayeleri Kıpçaklarla Oğuzların mücadelesini anlatan bir önemli edebiyat eseridir. Ee, Kıpçakların böyle bir e, destana konu olması hikayeye e, en azından Türk edebiyatı anlamında önem arz etmektedir diyebiliriz. E, Macaristan'a kadar ilerliyor Kıpçaklar ve Roman Devleti'nin kurulmasında etkili olacaklar. E, Kıpçaklar bunun dışında e, diğer devletlerin içerisinde e, asker askeri kuvvet olarak da e, mücadele etmişlerdir. Rusların içerisinde, Gürcülerin içerisinde ve Memlük Devleti'nin içerisinde Kıpçak Türk askerlerini e, görebiliyorduk o dönemde.
Oğuzlara baktığımız zaman Oğuzlar aslında Türk boylarının en önemli, en geniş ve en büyük boyu. Aslında bildiğimiz bütün Türk devletlerini, büyük Türk devletlerinin Oğuzlar kurmuştur. İşte Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki e, ana unsur Türk devlet, Türk nüfusu Oğuzlardan gelmektedir. Bu anlamda en büyük katkıyı ve etkiyi bu boy yapacaktır diyebiliriz. Oğuz Kağan e, kurucusu. Oğuz Kağan'ın altı tane çocuğu var. Bunlara biz üç üç ikiye ayırıyor. üç oklar diye üç çocuğu var. Bir de bozoklar diye üç çocuğu var. üç okların isimleri Gün, Ay, Yıldız. Bozoklar dediği çocuklarının isimleri Gök, Dağ ve Deniz. Bu altı çocuktan oluşan yirmi dört Oğuz boyu oluşmuştur. Yani aileler sülalelere varmış. Sülaleler tabii ki de yeni boylara kadar ilerlemiştir ve yirmi dört Oğuz boyu ortaya çıkmıştır. E, Göktürk Devleti o dönemde yıkıldıktan sonra e, Orta Asya'dan göç edecek Oğuz Türkleri ve bunların bir bölümü Hazar Denizi'nin güneyine inip İslam'ı kabul edecekler. E, bir bölümü de Aral Gölü çevresinde yaşamaya başlayacaklar ve burada Oğuz Yabgu Devleti'ni kuracaklar. E, buradan daha batıya göç edenler de var. E, onlar da Hazar Denizi'nin kuzeyinde Uz adı ile e, Avrupa ve Balkanlara göç edecekler. Ve bu dönemde tabii ki bölgedeki Bizans ordusu ve Bulgarları Bulgarlarla mücadele edecekler. Onları mağlup edecekler. Böyle bir etkileri var. E, tam olarak Oğuz isminde bir devlet kurulamamış ama Oğuzların içerisindeki boylar yeni devletlerin oluşmasına etkili olmuştur diyebiliriz. E, tabii ki Oğuzlar neden yıkıldı diyecek olursak sürekli peçenek akınları, o dönemdeki kıtlıklar, soğuklar ve hastalıktan dolayı coğrafya gereği biliyorsunuz e, Asya çok soğuk, eksi kırk, eksi ellilere varıyor. E, otlak alanlar bu anlamda daralıyor, hayvan hastalıkları çıkıyor e, ve bir yandan da saldırılar olunca çok fazla tutunamıyorlar, dağılıp yok oluyorlar. E, Uzların bir kısmı da Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans ordusu saflarında Selçuklu ordusuna geçtiler biliyorsunuz. Bu anlamda da e, yine Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında Oğuzların bir kısmının da etkisi vardır diyebiliriz. E, günümüzde Oğuzlardan e, etkilenen Oğuzların içerisindeki birliklerin kurduğu, oluşturduğu devletler hangileridir diyecek olursak bahsetmiştim. Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı, Akkoyunlu, Karakoyunlu Devleti, Safevi Devleti Oğuz boylarının oluşturduğu devletlerdir. Günümüzde ise aklınıza gelen aslında Birçok Türk devleti Oğuzlardır. Mesela Türkiye dediğim gibi Türkmenistan, Azerbaycan, Kıbrıs, İran, Irak, e, Balkanlarda bulunan Türkler de Oğuz soyundan gelen Türklerdir diyebiliriz. E, Sibirler dediğimiz bazı kaynaklarda Sabarlar ya da Sabirler olarak da geçiyor. E, Sibirler altıncı yüzyılın başında Avarların baskısıyla batıya doğru göç edecekler. E, Kafkasların kuzeyine yerleşecekler. E, Kafkasları gözünüzde canlandırdığınız zaman Karadeniz'in doğu kısımları diyebiliriz aslında. Güneydoğu kesimi. Yani bizim Doğu Karadeniz'in, işte Ardahan'ın, Kars'ın kuzey tarafıdır diyebiliriz Kafkaslar. Oranın daha da kuzeyine. Yani aslında Asya'nın kuzeyine kadar ilerleyecekler. Ee, Sasanilerle anlaşarak Bizans'a karşı savaşmıştır bu dönemde. Anadolu'ya da akın yaptığı bilinir. Fakat bölgede kurduğu devlete bugünkü ismini biliyorsunuz Sibirya e, kurulmuştur. Hatta bölgenin ismi bile Sibirya olarak geçer. İşte Sibirya bölgesinin ismini Sibir Türkleri vermiştir. O dönemde orada yaşadıkları için bunu bilmemiz gerekiyor. Sibirler e, Avarlara yenilince Hazar Türklerince içerisinde karışacaklar ve Hazar Devleti'nin asıl esas grubunu oluşturacaklar. Başkurtlar bazı kaynaklarda Başkırtlar olarak geçmektedir. onuncu yüzyılda İtil Volga Nehri civarında yerleşecekler. E, Kıpçak Türklerinden oluşan Başkırtlar onuncu yüzyıla kadar ise Türk devletlerine bağlı olarak yaşayacaklar. Yani tamamıyla bağımsız bir devlet ortada yok. Daha sonra da zaten Moğol Devleti onuncu yüzyıldan sonra büyük bir devlet haline geliyor. Altın Ordu Devleti ortaya çıkıyor. Ve arka arkaya önce Moğol, sonra Altın Ordu Devleti ve daha sonra da Rus egemenliği altına girecekler Başkurtlar. Türgeşlere baktığımız zaman bazı kaynaklarda Türgişler olarak geçiyor. Bu devlet birinci Göktürk Devleti'ne bağlı on boydan biri olarak varlığını başlatmıştı. Tabii ki Göktürk Devleti yıkılınca hemen o bütün boylar bağımsızlık kazanıyorlar, serbest kalıyorlar. Türgeşler de serbest kalıyor ve Baga Tarkan öncülüğünde Batı Türkistan'da Türgiş Devleti'ni kuracak. E, Türgişlerin önemli şeyleri nelerdir dediğimiz zaman e, ilk defa kendi adlarına para bastırmaları ve ilk madeni parayı kullanmaları adına e, Türk tarihinde önemli işler yapmışlardır diyebiliriz. Göktürk Devleti'nin kurulmasıyla yeniden Göktürk egemenliğine girdiler. Biliyorsunuz ikinci Göktürk Devleti kuruluyor. İkinci Göktürk Devleti de yıkılınca tekrar e, serbest kalıyorlar. E, bunun dışında tabii Türgişler önemli şeyler yapıyorlar. Orta Asya'da büyük bir devlet olmadığı zamanlarda Emeviler o dönemde çok güçlü bir devlet. Onlarla savaşıyorlar ve Türklerin yaşadığı bölgeleri ele geçirmesine Emevilerin engel oluyorlar. Yani bir nevi aslında Orta Asya'nın Araplaşmasını engellemeleri adına çok önemli. E bu da Türk kültürünü, varlığını koruması ve günümüze kadar devam ettirmesi adına önemli bir hizmettir diyebiliriz Türgeşler adına. E, Türgişler Solt alfabesini kullanıyorlar ve bunu geliştirerek bir Türk alfabesi ortaya çıkartıyorlar. E, Batı Türkistan'da kuruldukları için buradaki Türk nüfusunun artmasını sağlayacaklar. E, ve burada şehir hayatının oluşmasına büyük bir katkı sağlayacaklardır diyebiliriz. En son e, Karluklar Türgeş hakimiyetine yedi yüz altmış altıda son veriyor. Kırgızlara baktığımız zaman Kırgızların aslında iki tane önemli meselesi var. Bunları bilmemiz yeterli oluyor. Kulağınıza belki çalınmıştır. Mesela öncelikle Manas Destanı'nı yazmış olmaları. Bu dünyanın en uzun destanıdır. E, bu Kırgızların en önemli bilindik özelliğidir diyebiliriz. E, tabii ki zaman zaman ilk kuruluş zamanlarında başka devletlerin hakimiyeti altında yaşadılar. Asya Hunların, Göktürklerin ve Uygurların içerisinde yaşıyorlar. Daha sonra e, Uygur Devleti'ne son verip e, verip bir devlet kuracaklar. Fakat arkasından bin iki yüz yedi yılında Cengiz Han öncülüğünde Moğol Devleti Kırgızları ortadan kaldıracak ve Kırgızlar Moğol hakimiyetini kabul edecekler. Bu da tarihte önemli bir meseledir. E, Moğolların hakimiyetine giren ilk Türk devletidir diyebiliriz Kırgızlar için. Daha sonra bu hakimiyetten kurtulup göç edecekler kuzeye ve burada da Rusların egemenliğine girecekler. Ve biliyorsunuz daha sonra ta ki bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar bağlı olarak yaşıyorlar. Daha sonra bağımsız bir devlet olarak günümüzde ortaya çıkartacaklar. bin dokuz yüz doksan birden sonra.
E, dediğimiz gibi en önemli eserleri Manas Destanı yanında Yenisey yazıtları Kırgızlara ait. E, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla da doksan birden sonra bağımsızlığını kazanacak. E, birçok Türk devleti var orada. doksan birden sonra Sovyet Rusya'nın dağılmasından sonra Rusya'dan kopup bağımsız bir devlet ortaya çıkartan Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan gibi devletler. Karluklara baktığımız zaman e, İkinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasında e, Basri ve Uygurlarla birleşerek rol oynayacaklar. Yani e, Göktürk Devleti'ni, İkinci Göktürk Devleti'ni yıkan unsurlardan birisidir diyebiliriz. Çünkü hatta e, Karluk, Basmiller Uygurların içerisine dahil olacaklar. Çünkü İkinci Göktürk Devleti'nden sonra Uygurlar kuruluyor. Ve bu devletler üçü birleşip İkinci Göktürk Devleti'ni yıkıyorlar ve Karluk Basmil aslında Uygurların içerisinde yaşamlarına devam edeceklerdir diyebiliriz. Arkasından e, Çinlilerle mücadele edecekler. Orta Asya'nın batısına egemen olacaklar ve tarihteki en önemli meseleleri ise yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı'nda Çinlilerle Abbasiler arasında yapılan savaşta Arapları desteklemeleri ve e, Çin'in e, mağlup etmeleri. Bu neye yol açacak? Karluk Türkleri Araplara, Abbasilere yardım edince o dönem Abbasiler e, hoşgörü politikasında bulunuyorlardı. E, Karluklar içerisinde İslamiyet'i e, kabul eden topluluklar olacak ve daha sonra Karluklar tamamıyla e, İslamiyet'e geçecekler. İtil Bulgarlarından sonra Karluk, Karluklular da İslamiyet'i kabul eden Türk boylarından biridir diyebiliriz. Burada daha sonra zaten bunlar ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlıların kurulmasında etkili olacaklardır diyebiliriz. Yani Türklerin günümüze kadar, Türkler şu an Müslüman, İslamiyet'i kabul etmelerinde Talas Savaşı'nın önemli bir etkisi vardır diyebiliriz. Çünkü Müslümanlarla Türkler arasındaki iyi ilişkiler Talas Savaşı'ndan sonra gelişiyor. Hatta Abbasiler Türkleri kendi ülkelerine yerleştiriyorlar. Onlara özel şehirler bile kuruyorlardır diyebiliriz. Cengiz Han'ın hakimiyetine e, giren ilk Müslüman Türk topluluğudur diyebiliriz Karluklular için. Kimekler ve Akunlar. Kimeklere baktığımız zaman bu Kimekler ve Akunlar, e, belki Akunlar bir tık daha e, önem arz ediyor ama Kimekler aslında tarihte e, çok önemli bir etkide bulunmamıştır diyebiliriz ama ismini bilmemiz önemli. E, Göktürklerin batı kanadını oluşturan topluluk, E, bu dönemde e, Kitanların baskısıyla batıya doğru çekilecekler. E, on birinci yüzyılın başında göçlerden ve Kıpçakların egemenlik kurması, kurmak istemesinden dolayı Kimekler zayıflayacak ve diğer Türk devletleriyle karışarak yok olacaktır. Yani ayakta kalamayan, büyük bir devlet kuramayan bir e, boy. Akunlara baktığımız zaman günümüzdeki Afganistan ve çevresinde kurulmuştur. İran'da çıkan Mazdek isyanını bastırmışlardır ve Sasaniler üzerinde büyük bir baskı oluşturmuşlardır, nüfuz oluşturmuşlardır. Ee, İpek yoluna egemen olmak isteyen Göktürklerin Sasanilerle yaptıkları ittifak sonucunda da yıkılmışlardır beş yüz elli yedi yılında. Toprakları Köktürk ve Sasani devletleri tarafından da paylaşılmıştır diyebiliriz. Ee, arkadaşlar Akunlarla birlikte Türk devletlerinin tamamını bitirdik. Ee, bu konunun sorularını çözersiniz gönderdiğim. Konularımız aslında üniteler tamamlandı. Ee, diğer hafta belirlediğim bazı konuların videolarını tekrar amaçlı çekeceğim. Ee, görüşmek üzere haftaya. Kendinize iyi bakın.